Herkese merhaba. Bugün bir konuğumuz var yine. Kardiyoloji uzmanı Doktor Feyza Kurt. Kendisi benim üniversiteden sınıf arkadaşım oluyor. <laughs> Bugün kalp damar sağlığı, varisler, işte hormon replasmanıyla perimenopozal, menopoz döneminde bu konulara nasıl yaklaşmalıyız? Ne zaman doktora gitmeliyiz? Kabaca bunları konuşacağız. Hoş geldin Feyza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Kendini biraz tanıtabilir misin bize?
Tabii ki ben e, Gülden'le yirmi yılı aşkın bir süredir <laughs> tanışıyorum. E, Yalova'da da sekiz yılı aşkın bir süredir kardiyoloji uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet, kendisi Yalovalardan kalkıp bizim için geldi buralara. <laughs> Ee, yani sana sormak istediğimiz bazı sorular var. Genelde soru cevap şeklinde ilerliyoruz. Mesela ilk sorumuz, kalp damar hastalıkları kadınlarda daha mı az görülüyor? Hep bunu duyuyoruz. İşte erkekler özellikle genç yaşlarda olabiliyor. Böyle sanki hep daha çok erkeklere özelmiş gibi, onların bu sorunu ön plandaymış gibi bir şey var. Yok mu kadınlarda bu sıkıntılar?
Aslında menopoz dönemine kadar evet, kadınları östrojen hormonu çok güzel bir şekilde koruyor kalp damar hastalıklarından. Neyden bahsediyoruz? Kalp damar hastalıkları deyince aklımıza kalbin kendi kendini besleyen damarlardan bahsediyoruz. Hı. Beyine giden damarlardan, beyni besleyen damarlardan bahsediyoruz. Bunlar tabii ki östrojenin koruyucu etkisinden dolayı menopoz dönemine kadar kadınlarda daha az görülüyor.
Ama şunu vurgulayalım belki, hani erkeklerden daha az kalp hastalığı görüyoruz ama yani rutin kontrollerde kadınların da bir kardiyoloji muayenesi ve kontrolü olması lazım aslına bakarsan.
Kesinlikle o dönemde de tabii ki bazı risk faktörleri var. Yaş bunda çok önemli. E, sigara içiyor olmak, sedanter yaşam dediğimiz hareketsiz yaşam, eşlik eden bir takım e, hastalıklar, bunlar içinde hipertansiyon, diyabet, e, dislipidemi dediğimiz e, kan yağlarının yüksek olduğu durumlar.
Hı hı.
Bu tarz durumlarda tabii ki yaşı beklemeden e, kardiyoloji uzmanına başvurmak gerekiyor.
Yani bunu bilen, bende bunlar var diyen, yani başka herhangi bir mesela dahiliye kontrolünde gitmiş, işte kan yağları yüksek görülmüş, e, diyabet başlangıcı var ya da kendisi var. O zaman zaten muhtemelen dahiliye de yönlendirir ama bu kadınlarda mutlaka aman kadınlara bir şey olmuyor deyip de kardiyolojiye gitmemezlik olmamalı aslında.
Kesinlikle bu, bu hastalıklar çok önemli. Tabii ki bir de ailede erken yaşta kalp damar hastalıklarının olması da çok çok önemli. Genetik faktörler çok önemli.
Hı hı.
Ee, bu hastaların e, menopozu beklemeden önce buna gelmesi.
Yani bir de şunu da vurgulamak lazım. Sistemin aksamasını beklemeden, hani ay çarpıntım oldu, işte bir şikayetim oldu değil de, evet yani işte nasıl kadın doğum için diyoruz ya, geleceksin, simir alacağız, kaşığı takacağız.
Tabii ki bir şeyler, hatalar başlamadan,
İşte kardiyoloji için de aslında bir yerde başlayacağız ve belli aralıklarla işte belki o kolesterollerin fırlamasını, işte tekerin aksamasını beklemeden.
beklemeden.
Evet yani gene aslında konumuzun özü sağlıklı yaşlanmak için.
Belki de aksada haberimiz yok işte yani.
<laughs>
Hani bunu bir görmek gerekiyor. Yani az önceki konuya biraz dönmek istiyorum. Erkeklerde duyulduğu kadar erken ölüm neden olmuyor bir daha söyleyebilirsek.
Ee, kadınlık hormonu olarak bildiğimiz östrojen hormonunun vücutta var olması, menopozdan sonra bunun sıfırlara inmesiyle menopozdan sonra kalp damar hastalıklarını kadınlarda görmeye başlıyoruz ve bu, bu risk beş kat daha fazla artıyor.
Östrojen risk artmaya başlıyor. Bak, birden çok hızlı bir şekilde bu sefer geçiyor.
Kesinlikle.
Sanırım burada biraz şöyle oluyor. Yani Erkeklerde neden bunu hep biliyoruz? Çünkü erken olması, erken ölümler çok. Yani bu bir şok. Toplum bilincinde erkekler kalp damardan, işte kalp damar hastalığından öldü, işte kalp krizi geçirdi, öldü. Kadınlar bunları yaşadığında genelde elli altmışlı yaşlarında olup daha kabul edilebilir bir döneme denk geliyor sanırım.
Bu kesinlikle östrojenin koruyucu etkisinden kaynaklanıyor.
Koruyuculuğundan. O yüzden de zaten yaşı ilerleyince bu hastalıklara daha çok yakalandığı için bizim de hani daha az olduğuna dair bir fikrimiz oluşmuş. Yanlış, öyle bir şey yok. Kadınlar da erkekler kadar belli bir yaştan sonra da olsa görülüyor.
Hı hı. Evet, aslında o yaştan sonra risk neredeyse eşitleniyor.
Risk eşitleniyor.
Yani bir de biz bilmiyoruz risklerimizi işte yani. Gideceğiz ve bir uzman bize risk analizi yapacak aslında hani.
Evet, aynen. Yani hani diyoruz ya, o çıkınca göreceğiz. Ne, nereden çıktığını nereden bileceğiz? Doktora gitmezsek, görmezsek. Peki perimenopozal dönem. Hani bizim bu kanalı kuruş amacımız bu. Böyle kabaca otuz elli beş yaş arasında <laughs> bir şeyler.
Henüz yaşlanmadım.
<laughs> Yaşlanmadan tatlı tatlı yaşanırken işte nelere dikkat edelim, ne zaman doktora gidelim? Hani en çok bunları söylemeye çalışıyoruz. Ya da doktora gitmesek de işte hangi önlemlerle yol alırız onlar. Perimenopozal dönemde, yani menopoz yaklaşırken öncesi ve hemen sonrası demek istiyoruz. Bu durum değişiyor mu? Hani kadınlar için e, östrojen ne yapıyor damarlarda? Bir kabaca söyleyebilirsen.
Ee, östrojen damarlarda, vücutta <laughs> vücutta e, var olduğunda kalp, e, damarlarda genişleme yapıyor.
Türkçe mümkün olduğunca. Genişleme.
E, inflamasyonu engelliyor. E, hipertansiyon e, olmasını engelliyor ve lipid profilini, e, kan yağlarını düzenleyici bir etkisi var.
Engelliyor. Kan yağlarını da düşürüyor.
Yani lipidlerin e, kalp damarlarında ya da beyin damarlarında birikmesini engelliyor.
Yani şunu vurgulamak lazım aslında.
Zarar vermesini engelliyor.
Senin kalp sağlığını belirleyen şey damarların ne kadar genişse, ne kadar açıksa o kadar kalp mutlu, besleniyor. Östrojen yok, damarlarım daha çok büzüşüyor, yağlarım artmış, tıkanıklıklar oluyor, beslenmesi bozuluyor. Yani o zaman <laughs> hani o zaman östrojenimi koruyacağım, damarlarımı koruyacağım, yağlarımı koruyacağım, damarlarımı koruyacağım, kalp sağlığımı koruyacağım.
Kesinlikle güzel bir özet oldu. <laughs>
Bak burada da bizim hormonlarımızın kıymeti biniyor efendim devreye.
Evet, hemen sıradaki sorumuz. <laughs> Madem östrojen, östrojen demişken hormon replasman tedavisi.
Hormonlarımız çok da kötü değil.
Şimdi hani bunu da e, halk tabiriyle söylersek, yani menopoza girdim, bu bahsi geçen sürekli konuştuğumuz hormonlarım düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bunları yerine koymalı mıyım? Kalp damar sağlığı açısından biz mesela bunu daha önce konuştuk. Biz koymak taraftarıyız. İşte ama diyoruz ki memeyi takip edip de koyalım eğer bir sorun varsa.
Hı hı.
Kalp damar sağlığı açısından sen buna ne diyorsun? Yani hormon replasmanı yapacaksak nasıl bunu takip etmeliyiz?
Kesinlikle,
Öneriyor musun bir de?
e, kesinlikle öneriyorum.
Hı hı.
E, özellikle menopozun ilk yılları, e, yani elli ile altmış yaş arası değil mi? Yani ortalama yaşı elli olarak düşünürsek.
Evet, evet, ortalama elli.
Belki kırk beş ailede erkenlik varsa.
Hı hı. Erke, ailede erken hani menopoz varsa sonuçta kişi o, o anlamda da riskli oluyor. E, kişide erken menopoz varsa yani e, yaştan bağımsız olarak menopoz başladığı süre içerisinde o ilk on yıl e, çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu dönemde eğer hormon yerine koyma tedavisi verirsek hastalara Onların kalp damar hastalığı ile ilgili yaşayacakları riskleri aslında yüzde elli oranda azaltıyor, azaltıyoruz.
Hı hı. Çok ciddi bir şey bu yani, hani
Yani aslında
Ve ölümleri de tüm nedenlere bağlı ölümleri de yüzde otuz azaltıyoruz.
ciddi bir oran.
Yani bu çok e, mükemmel bir şey. Sonuçta koruyucu hekimlik, yaptığınız şeyi takdir ediyorum. Ee, e, yani bir şey olmadan eğer bunu engelleyebiliyorsak biz o zaman çok iyi bir hekimlik yapmış oluruz.
<laughs> Ya biz de istiyoruz ki bunu herkes duysun. Aynen. Kesinlikle.
Ee, bunun da e, çözümü çok basit. Hormon yerine koyma tedavisi.
şimdi hormon bizde çok başlı başına bir dünya ve biz aslında hormonlar anlamında kadın doğumcular dünya literatürünü devamlı karıştırıyoruz hani.
Evet. Yani çok tartışmalı bir konu.
Bir ara kafalar çok karıştı.
Evet.
Çok tabii. Şimdi biraz belki şeyi ayırt etmek lazım.
O konuyu aslında biraz anlatsana. Bu hormon replasman tedavisi niye tukaka oldu?
Değil mi? Ne oldu?
Bir küçük şöyle, evet ne oldu?
Hani niye şimdi kıymete bindi?
Aynen.
Ee, hormonları şöyle bir özet geçelim. Şimdi ilk ellili yıllardan itibaren demek lazım kabaca. Bir dönem sentetik hormonları biz kadın doğumcular çok kullandık. Şimdi sentetik hormon demek şu. Aslında ortada östrojen yok. Östrojen kılığına soktuğumuz bir dublör, bir kimyasal maddeyi vücuda veriyorsun ve aslında östrojen ihtiyacı olan bütün organları kandırıyorsun. Şimdi bir dönem çok revaçtaydı. Çünkü inanılmaz kadınların şikayetlerini çözüyordu. İşte o vajinal kuruluklardan, işte efendim e, ne derler duygu durum bozukluklarına, ateş basmalarına.
Kadınsal hallere iyi geldi.
Kadınsal hallere çok iyi geldi ve bir dönem dünya bunu şöyle kullandı. Hani artık yaşa, menopoza, sınıra bakmadan mesela kırk herkese, yani kırkta bir başladı, altmış yetmiş yaşına kadar verdi.
Evet, herkese dümdüz.
kırkta da başladı, ellide de başladı. Belli bir standart yoktu. Şimdi o kadar e, bilgi birikti ki şimdi dünyada çok büyük birkaç tane çalışma çıktı ciddi hasta içeren ve geriye döndüğünde özetle şunu dedi. Aa, biz bunlara hormon verdik ama ya bu kadınlar daha çok meme kanseri oldu. Bu kadınlar daha çok kalp krizi geçirdi. Bu kadınlar eskiden bu kadar kalp krizi geçirmiyorlardı. İnanılmaz korktuk. Biz şak diye kestik ve hala vardır.
Evet, birden şak diye kesildi. Bizim öğrencilik yıllarımızda mesela çok e, tukakaydı bu yani.
Aynen. Yani kadın doğum hekimlerinden de mesela ciddi anlamda östrojen kullanmayan gruplar da vardır. Dayanakları da bu çalışmalardır aslında. Ama sonra şunu gördük ya, kestik ama şimdi kadınlar perişanız, hormon istiyoruz, arkadaş bak şikayetlerimiz var, kadın inanılmaz bitti.
Evet. Günlük yaşam bitti. <laughs> Perişanlık.
Yani işte libido giden kadın mı ararsın, vajinal kuruluk ararsın, ateş basmalarından artık dahiliye kapılarını aşındıran kadınları ararsın. Şimdi iş bu sefer şuna döndü. Ya ilaçtan ödümüz koptu, sentetik dublör kullanmayalım. İşin kimyasının, eczasının özüne döndük ve dedik ki efendim ot çöp kaynatacağız işte. <laughs> İşte keten tohumları girdi devreye, hayıtlar girdi. Şimdi bir dönem fitoterapi bambaşka bir dünya, çok güzel iş görüyor ama bazı hasta grubu var ki yetmiyor.
Yetmiyor.
Doz ayarı yapamıyorsun. Şimdi kadın kaç yaşına kadar hayıt otunu kaç ölçek kaynatacak yani hani bunun bir sınırı yok. Şimdi bu sefer döndük, biyoeşdeğer hormonlar girdi devreye. Biyoeşdeğer hormonların özü şu: artık dublör kullanmıyorsun. Hormonun kendisini veriyorsun vücuda. Şimdi biz gene kadın doğumcular büyük bir sempatiyle biyoeşdeğer hormonları kullanmaya başladık ama burada belki Feyza'ya işte şunu sormak lazım. Yani biz çok keyifle kullanıyoruz. Gene bizim şikayetlerimizin çok işine yarıyor ama senin organlarına faydası var mı, zararı var mı?
Kesinlikle faydası var. Az önce de söyledim.
Ee, ilk on yıl, menopozun ilk on yılında e, çok faydası var. Kalp damar hastalıklarından koruyor, bütün ölümlerden koruyor. Ee, burada aslında önemli soru, biz bu hormonu hangi yolla vereceğiz? Çünkü ağız yoluyla verdiğimizde karaciğere geliyor ve pıhtılaşma faktörlerini arttırıyor ve e, aslında o çalışmalar buna dayanıyor. Yani e, o, o, o zaman verdiğimizde işte kalp damar tıkanıklıkları görüyoruz vesaire, inmeler görüyoruz beyinde. E, aslında hormon yerine koyma tedavisi kişinin hem kalp sağlığını koruyor, hem memeyi koruyor, hem e, beynini koruyor, hem de kemiklerini koruyor. Yani bu, bu çok önemli.
Evet, o bizim yine <laughs> şeyimiz, kemik erimesi bizim bu yola çıkış sebebimiz olabilir.
Evet. İlk on yıl ve e, açık sen daha iyi bileceksin. E, yani ağız yoluyla değil de deriden olan e, şekli tercih.
Evet, evet. Zaten eşdeğer formların e, şu anki en büyük handikapı o. Onları işte hap haline getiremiyorsun o bahsettiğin sebeplerle. Onları işte cilde sürüyorsun, krem, yapışkan kullanıyorsun. E, tabii kadınların şu anda eşdeğer hormon grubunu kullanmakla ilgili en büyük zorlandığı şey günlük hayat kalitesiyle ilgili şeyler ama yani kıymetli olduğunu vurgulamak lazım aslında.
Evet, evet. Yani kullanılmak gerekiyor. O küçük e, sorunları da göz ardı edivereceğiz yani.
Burada şunu da vurgulamak lazım. Yani hani ben elli yaşındayım, ben kırk yaşındayım, kullanayım mıdan ziyade menopozumun neresindeyim?
Evet.
Hani e, ve sağlığımın neresindeyim?
Ha, evet yani.
Yani işte gittim kardiyolojiye, bir benim risk analizimi yaptı ve belki bana dedi ki şu an bir riskin yok ama gel koruyucu başlayalım. Senin, sen şu anda elli yaşındasın, biz senin altmış yaşına yatırım yapalım hani.
Hı hı.
Evet, ha onu diyecek mesela.
Aslında e, evet.
Kimler mutlaka kardiyoloji muayenesine gelsin? Kadınlar için bu genel olarak söylüyoruz.
Ya aslında hani bunlar bizim e, sağlıklı yaş almamızı sağlayan şeyler. Yani neden kendi yaşımızdaki bir erkek gibi olmayalım ki? Hani eğer bunun varsa bir çaresi kullanalım. Ben hani e, son yapılan çalışmalara dayanarak da şunu söylüyorum. Hani güvenle kullanabilirsiniz. E, ama menopozun dediğim gibi ilk on yıl, yani menopozu sadece gece terlemesi, işte sıcak basması olarak e, düşünmeyelim. Menopozun getirmiş olduğu bir takım e, riskler var kalp damar sağlığı açısından ve bu riskleri dediğim yüzde elli oranda azaltmak için de bu ilaçların önemini çok vurgulamak gerekiyor.
Evet, aslında hormonların gizli kıymetinin olduğu yer kalp galiba. Hani işte benim organlarım senin organlarına ne yapıyor ki diyoruz ya.
Evet, en çok yani en <laughs> en vurucusu o aslında.
<laughs>
Şimdi hani dünya çapında en sık ölüm sebebi, yani bu hani burada vurgulanmalı belki.
Kesinlikle evet. Bu bir halk sağlığı sorunu. Evet.
Dünya çapında en sık ölüm sebebi, bunu her doktor, her tıp öğrencisi biliyor hani ama halka belki çok lanse edilmedi. En sık ölüm sebebi kalp damar hastalıklarıdır.
Evet. Bugün tabii kanserlerden çok korkuyoruz.
Kanserler de var ama kanserler de parça parça alt başlıklarla hani bölünmüş oluyorlar.
Evet, mesela meme, kadınlarda meme kanserini çok sık görüyoruz ama yine de tüm dünyada ve yine ülkemizde e, tüm genellemede kalp damar hastalıklarından ölüm bir numara.
Ee, kadınlarda meme kanseri de çok ciddi bir ölüm riski. Tüm genellemede en sık bir numara maalesef.
O yüzden bu bir halk sağlığı sorunudur.
Evet.
Farkındalığı arttırmamız gerekiyor.
Koruyucu önlemlerimizi maksimum düzeyde yapmamız gerekiyor.
Evet, bir de kalple ilgili şeyi çok konuşuyorsun. Hani şişmansın, beslenmen şöyle, sigaran şöyle ama işin hormon kısmını çok konuşmuyoruz bak.
Evet, bu hiç konuşulmuyor.
Hani.
Konuşulmuyor. Evet.
Ya hep işte o çalışmadan dolayı yani bu bir ara o kadar göz ardı edildi ki bu yavaş yavaş gündeme geliyor ama tabii ki bizler de konuşalım işte herkes duysun.
Evet.
Tamam. Bir kadın sence ne zaman e, kardiyoloji polikliniğine gelmeli mutlaka?
Evet. E, menopoz dönemini çok önemsiyoruz. Menopozdan sonra kalp damar hastalıkları riskleri arttığı için. Bu birincisi. İkincisi, ailede erken yaşta kalp hastalığı öyküsü varsa, kadınlarda altmış beş yaşın altında e, böyle bir öykü varsa bunu çok önemsiyoruz. Obezite, e, sigara içiyor olmak, e, eşlik eden bir hastalığın olması, tansiyon, şeker, kolesterol yüksekliği gibi. E, stresli yaşam tabii ki çok önemli. E, bunlar e, içinde en hani hangisini en çok önemsiyorsun dersen, e, sigara içiyor olmak, şeker hastalığının olması ve genetik e, faktörler e, çok çok anlamlı oluyor.
Evet. Faktör, genetik yatkınlık çok anlamlı.
E, bu kişilerin en kısa sürede kardiyoloji uzmanına başvurması gerekiyor.
Mutlaka bir görünsün. Yani otuz yaşındayım ama sigara içiyorum. İşte oral kontraseptif kullanıyorum. Ailemde de işte öykü var. Mutlaka otuz yaşında da bir gideyim görüneyim. Değil mi?
Yani şöyle, aslında o grup hastayı şöyle değerlendirmek lazım. Bazen erken yaşta hipertansiyon sorunlarıyla hasta bize geliyor.
Hmm, haberi yok belki.
Ha, e, sorgulamada bunu öğreniyoruz. Oral e, kontraseptif kullandıklarını öğreniyoruz.
Kontraseptif kullan. Ha, doğum kontrol hapı, onu da söyleyelim. Hani hep bir Türkçe, <laughs> Türkçe şeyi.
Doğum kontrol hapı. E, doğum kontrol hapı kullanıyor, kullanıyor olup olmadığını mutlaka sorgulamak gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun mutlaka akla, akla gelmesi gerekiyor.
Hı hı. Tamamdır. Peki şöyle, e, şimdi aslında bu Pınar'ın konusu daha çok pıhtılaşma yatkınlığı olan gebeler. Hani o bir sen sorsana o konuyu.
Evet, biz onu gebelerde çok yakalıyoruz. Şimdi mesela normalde bildiğim kadarıyla kardiyolojide de oturup insanların genetik olarak pıhtılaşma yatkınlığı var mı diye bir test yapılmıyor. Bir kere maliyet etkin testler
Yok, yapılmıyor.
Evet, böyle bir
değiller.
Sadece erken yaşta kalp hastalığı, kalp damar
rutinimiz yok.
Kalp hastalığı, ailede inme felç öyküsü olursa belki.
tıkanıklığı varsa ya da işte akciğerine bir pıhtı attıysa.
Mesela biz de o grupları gebelik kayıpları yaşadığında çok yakalarız.
Siz işte çok erken yakalamış oluyorsunuz. Çünkü daha pro, reprodüktif dönemde evet yakalamış oluyorsunuz.
Evet, evet. Evet. yirmili yaşlarda yakalamış oluyorsunuz.
Mesela biz o hasta grubunu yakaladığımızda hadi biz onun gebeliğini işte ilaç veriyoruz, aspirin veriyoruz, iğne veriyoruz, kurtarıp gidiyoruz ama o kadınlar sonuçta yaşamlarına geri döndüklerinde benim kontrolümden çıkıyor. Aslında trombofilisin sen, senin genetik bir pıhtılaşma yatkınlığın var dediğimiz kadın grubunu da bu tanıyı etiketi aldılarsa kardiyoloji takibine başlamaları lazım, vurgulamak lazım. Onlar için mesela ne zaman gelsin, takip sıklığı ne, neleri önemsesin, nasıl özetlersin onu?
Yani pıhtılaşma faktörü e, artmış olduğunu bildiğimiz hasta grubu e, mutlaka kardiyoloji uzmanına başvurması gerekiyor. E, çünkü e, ömür boyu kullanması gereken kan sulandırıcı ilaçlar var.
Hah, bak mesela benim hastalarımdan şeyi soruyor. Şimdi biz gebelikte veriyoruz aspirini. İşte hocam ben bu aspirini bir ömür içecek miyim? Hani yani kafasına göre bir ömür aspirin içecek mi mesela bu kadınlar?
Hı hı.
Hani
E, bir ömür içebileceği durumlar oluyor. Mutlaka kardiyoloji uzmanına gitmesi gerekiyor.
İşte bunun için bir kardiyoloğa gidip aynen onu sen söyleyeceksin hangi.
Evet.
Bu tabii bunlar biz burada böyle konuşuyoruz ama çok bireysel durumlar. Yani hani kim doktora gitmeliyi biz daha çok burada vurgulamak istiyoruz.
Evet. Evet.
Böyle bir şey yaşandıysa
yani aspirinde şunu da vurgulamak lazım tabii işte. Aman kim uğraşacak kontrole gitmekle işte içeyim bir tane aspirin değil. İşte ne oluyor?
öyle işte.
Yok, o zaman o
Miden deliniyor sonra.
O zaman genel cerrahın kapısına geliyorsunuz
zaman güzel.
Kadın doğumcudan kardiyolojiyi pas geçip <laughs> genel cerrahtan alıyorsunuz onu.
efendim. Oradan oraya. E, çünkü aspirin kullanımı evet pıhtılaşma faktörümü azalttı. O zaman ne oluyor? Midem kanamaya başlıyor. Ufacık bir hani böyle bir e, aynen aspirin varsa beyin kanaması olabiliyor.
Evet, kalbi korurken mideyi küstürüyorsun.
Daha ölümcül olarak, evet.
Aynen daha ölümcül olarak aynen mide kanaması günlük yaşamınızı kötü etkiler. Mide ağrılarına sebep olur vesaire ama hiç beklemeden tak diye beyin kanamasıyla
Yani aslında attığımız taşın ürküttüğümüz kuşa değmesi gerekiyor.
değmesi gerekiyor.
Yani hastanın belirgin ispatlı bir kalp damar tıkanıklığının olması ya da böyle bunun gibi pıhtılaşma faktörlerinin artmış olduğunu bilmiş olmamız gerekiyor. Onun dışında hastayı gereksiz yere bir risk altına sokmak istemiyoruz.
Sokmak istemiyoruz. Doktor, eğer bir gebelik döneminde bir pıhtılaşma sorunu yaşadıysak, kadın doğumcumuz bunun adını koyduysa gebeliği ağzım yüzüm bir şekilde halledip bitirdik. <laughs> İşte kan sulandırıcılarla bittiği zaman bir kardiyoloğa gidiyoruz. Ben hangi sınıftayım, hangi ilacı ne zaman kullanmalıyım, ne kadar sıklıkta kontrole gelmeliyim diye bu bireysel değerlendirilecek bir şey. Tamamen sizin aile öykünüze, işte sigaraydı, hormondu, obezite, diyabet bunların hepsi bir arada değerlendirilerek karar verilecek bir konu ama o iş bitince kardiyoloğumuza gidiyoruz. Konu bu. Evet, kafasına göre aspirin kullanmaya <laughs> konuşmuş olduk. Bir de şöyle yine senin konun Pınar. Ee, kadın doğum şeyi O K S kullanıyor hastamız, yani doğum kontrol hapı. Burada işte pıhtılaşma riskleri vesaire. Sen ne diyorsun hastalara mesela doğum kontrol hapı verirken uyarıyor musun bu konuda?
Biz doğum kontrol hapı başlarken sorguladığımız risk faktörlerinden bir tanesi o aslına bakarsan. Hani işte ailede kalp hastalığı var mı, pıhtılaşma var mı, işte varisin var mı, varis tedavin var mı soruyorsun. Ona göre bazen vermekten çekiniyoruz ya da versek bile doz ayarı yapıyoruz ama mesela verdiğimiz kadınlarla da biz şunu vurgularız. İşte bana altı ayda bir geleceksin, yılda bir geleceksin. Belki şunun altını çizmek lazım. Tam bana geleceksin altı ayda bir, yılda bir. Hani ben senin o şeyini yöneteceğim ama aslında sen bir yerde kardiyoloji takibine de başla arkadaş. Hani yani.
Hı hı. Kesinlikle. Yani şöyle aslında sigara içimi ve doğum kontrol hapı kullanıyor olmak bir artı bir eşittir üç eder durumu oluyor. Yani eğer böyle bir kesinlikle böyle bir durum varsa eğer hani değiştirilebilir risk faktörleri olarak sigarayı hani belki bıra- bırakabilir.
Kalp damar sağlığı açısından değil mi?
Evet, yani biz kadın doğumcular belki şunu üzerinde çok durmuyor da olabiliriz. Yani kendi açımızdan çok yönetiyoruz ama şimdi kadın otuz dört yaşında on yıldır doğum kontrol hapı kullanıyor, işte hormonuna bakıyorsun, genel hani kan tahlillerine bakıyorsun ama sonuçta ben kalkıp onun kalbine ekosunu yapmıyorum, damarına bakmıyorum, belki kolesterolünü kovalamıyorum. Hani bugün hayatını kurtarıyorum ama belki bir on yıl sonrasına iyi bir şey yapmıyorum. Yani belki hormon replasmanı verdiğimiz menopoz döneminde ya da ya ben gencim, güzelim, doğum kontrol hapı içiyorum şu anda bir sıkıntım yok diyen kadını da bir yerde aslında kardiyoloji kontrolüne gitmelisin sen dememiz lazım.
Aynen.
Yani gene testiyi kırmadan işte aslında.
Peki bunun için söyleyeceğiniz bir şey var mı? Mesela beş yıldır kullanıyorsa gelsin ya da on yıldır kullanıyorsa gelsin ya da aile faktörü mü daha anlamlı? Sigara aslında en anlamlısı sanırım.
Ee, işte evet evet ee, sigara ve hipertansiyon.
Evet. Sigara varsa mutlaka gidecek o zaman.
Sigara, hipertansiyon Gebelikte hipertansiyon öyküsü varsa bu kişilerin mutlaka kardiyoloji uzmanına
Hipertansiyon. O zaman mutlaka kardiyolojiye görünecek doğum kontrolü.
Yani ben şu mesajı alıyorum.
gözükmesi.
Doğum kontrol hapı kullanan hastalarımı bir kere bir kardiyolojiye göndereyim de gerisini Feyza düşünsün artık.
Evet.
<laughs>
<laughs> E bir kere de memesine bakılacak şimdi. <laughs> Ya böyle anlatınca da işte hormon kötü müye geliyor yine ama ay, kontrollü.
Hormon kötü değil.
Günlük hayatımızı çok güzel etkiliyor. Yani bu lüksü yaşayabilmek için birkaç kontrolümüzü yapacağız yani senede bir. Çok normal. Yani bunu kabullenmeliyiz ki günlük yaşamda o sıkıntıları yaşamayalım bence.
Aslında bunu yaptığımızda geleceğimize yatırım yapmış oluyoruz.
Yatırım yapmış oluyoruz.
Sağlıklı yaşlanmış oluyoruz.
Sağlıklı yaşlanmaya kanalımızın ismi.
Bizim çıkış noktamız da oydu. Şimdi biz kendi annelerimizin sürecine çok hakimiz. İşte annem geç menopoza girmiş bir kadın, hiç kiloyla problemi olmamış, ömrü boyunca ağzına sigara sürmemiş hani, ama östrojeni gittiği andan itibaren öyle problemler yaşıyor ki şimdi kalp damar sağlığı, beyin sağlığı.
Kadınlar çabuk çöküyor diyoruz ya.
İşte östrojen çekiliyor ve böyle
Gerçekten çabuk çöküyor yani.
Evet.
bina çöküyor gibi oluyor.
İşte o yüzden biz diyorum ya şimdi böyleyiz. Östrojen gitmeden ne yapabiliriz <laughs> acaba?
<laughs> Sonra da yerine koymayı da düşüneceğiz.
Yerine koyacağız, evet.
Hepsini yapacağız.
Burada aslında hani mesela tiroid hormonumuz azaldığında tiroid hormonu alıyoruz dışarıdan ya da şeker hastalığında insülin kullanmak durumunda kalabiliyoruz.
Evet, değil mi? Ne kadar rutin.
Aslında biyo eşdeğerini alıyoruz biz.
Her şeyle
Yani bu hormonun da biyo eşdeğerini aldığımız sürece hiçbir sıkıntı yok.
Ama şunu söylemek istiyorum ki Pınar'a da göndermiştim o videoyu. Yakın zamanda bir video seyrettim. Yine hocalarımız konuşuyor yani. İşte burada görüş ayrılıkları var. Hani bunu bir konuşmak lazım. Genelde erkekler bu konudan bahsederken ya orada da şöyle bir şey vardı. İşte bitmiş artık yani. Tamam hani niye peşinden koşuyorsunuz? Doğal olarak bu buraya kadarmış.
E o zaman hepimiz ölelim, zaten öleceğiz yani <laughs> öyle bir şey.
İşte ya burada belki şunu konuşmak lazım. İnsan ömrü uzadı. Şimdi önceden hani kadınların evet menopoza giriyordu kırk beşinde ellisinde zaten e, hani yüz sene öncesine bakarsan insan ömrü neydi ki?
Evet.
Ömrünü tamamlamış gibiydin. Ama biz şimdi seksen görüyoruz, doksan görüyoruz. Yani e, kemik erimesiyle, işte o sıcak basmayla bilmem neleriyle, o çöken bedenle niye biz kırk yıl daha yaşayalım yani?
Neden kemiklerimiz kırılsın? Neden e, evet.
Evet işte yani.
Neden Alzheimer olalım?
E, hani erkekler bu konuda biraz daha rahat konuşuyor çünkü onlar için bir sıkıntı yok. O diyor ki riskleri almayalım, kafamız rahat olsun. Ama benim kemiğim kırılıyor.
Evet, hayat kalitesi çok bozuluyor ya. Kim ne derse desin yani.
Hayat kalitesi çok bozuluyor. Yani hani görüyoruz işte bir tutukluk, düşkünlük, işte beyin sisi gibi haller. Yani biz kadınlar olarak bence bunu biraz daha desteklediğimizi vurgulamalı, sesimizi yükseltmeliyiz ki kadınların günlük yaşamı kurtulsun. Evet, riskleri var mı? Var. Takip edeceğiz. Olayımız bu. Evet, bir de küçük varis konuşmak istiyoruz. Şimdi normal koşullarda varis e, hastalığı ve tedavileri kalp damar cerrahisinin konusu. Ama işte kalp damar sağlığı demişken lafı geçsin dedik. Biz böyle genel tıbbi bilgilerimizle, hani sen de tabii ki daha yakınsın konuya. E, varis nedir? Neden olur efendim? Bize bir söylersen.
E, varis aslında toplar damar hastalığıdır.
Hı hı.
Toplar damarların içinde kapaklar bulunur ve o kapaklar ka- kanın kalp yönüne doğru ilerlemesini sağlar. Eğer bu kapaklarda genişleme olur, çökme olursa bu kan geriye doğru kaçar ve bacaklarda göllenir.
Hı.
Bacaklarda şişlik olur, ağrı olur, kaşıntı olur.
E, ve bu göllenme daha da fazla olduğunda damarlarda kıvrılmalar başlar.
Hmm, görüyoruz sonra biz onları dışarıda.
E, aslında kozmetik olarak görülen bir sorun ama içinde pıhtı eğer oluşturuyorsa bu pıhtılar kalbin akış yönünde e, ileriye doğru gidip akciğer damarlarımızı tıkayabilir.
Hmm, evet.
Bu da e, akciğer embolisi dediğimiz çok ölümcül bir tablodur. E, mutlaka üzerine gidilmesi gereken bir konu.
Hmm. Ben şimdi plajda görünen varislerden bahsederken <laughs> sen emboliye vardın.
<laughs> Yani şöyle, onlar Korktuk şu an.
<laughs> Ürkünç geldi şu an. Evet.
E, dışarıdan gördüklerimiz yüzeyel e, toplar damarlar ama benim bahsettiğim hani derinde olan, bizim gözle göremediğimiz damarlar.
<laughs> Onlar çok sıkıntı değil aslında değil mi? Daha çok o içeride. Hı hı.
Eğer burada bir pıhtı durumu varsa dediğim gibi kanın akış yönüyle e, akciğere emboli durumu söz konusu olabilir.
Hı hı. Peki burada da yine menopoz döneminde mi bu risk artıyor? Şimdi mesela benim bacağımda varisler var ama işte bu yüzeyel görünen, ben ultrasonu da yaptırdım.
Evet.
Hani bu konuda bilinçli bir insan olarak.
Hı hı.
E, derin damarlarımda çok sıkıntı yoktu. İşte o konuda da böyle farklı uygulamalar yaptık ettik. Peki yine ben ne zaman bu şeye gireyim? Hani bu kaygıya kapılayım, doktora gitmeli miyim konuyla ilgili diye.
Eğer bacaklarda ödem varsa zaten bu kardiyolojinin konusudur. Yani e, bu ödem neyden kaynaklanıyor?
Hı hı.
Kalp yetersizliğinden mi kaynaklanıyor, böbreklerden mi ya da işte bacak damarlarında bir tıkanıklık mı var? Bunun mutlaka araştırılması gerekiyor. Eğer konu varisse e, ve orada pıhtı varsa ona yönelik özel tedaviler alınması gerekiyor.
Hı hı.
Akciğeri aslında korumak için.
Hı hı.
E, bu durumda e, tabii ki bir takım faktörler bunu kolaylaştırabilir. Mesela yaşla birlikte E, menopoz döneminde varislerin arttığını biliyoruz.
Hı, evet, neden daha çok oluyor varis?
E, yaşla birlikte e, kaslarımız da erimeye başlıyor.
Hı hı.
Bacak kaslarımız güçsüzleşiyor. Bu kanın akış yönünü bozan bir şey. E, obezite, çok kilolu olmak, sigara içiyor olmak, bunları artık çok fazla ayakta kalıyor olmak, işte kadın olmak
Hı hı. Evet. <laughs> Yine dın dın dın.
bunları çok kolaylaştırıyor.
Evet. Ya o zaman bacağımda şişlik hissediyorsam, ağrı duyuyorsam bir aslında kardiyolojiye gideceğim önce.
Hı hı.
Ee, eğer bu şişlik kalbimden mi kaynaklı?
Evet.
O sırada gerekli ultrasonları o belki isteyecek ve o zaman evet, mesela o zaman bakılacak.
Evet. Evet, bacak ultrasonları vesaire ve bu konu, bu konunun uzmanlığı olan kalp damar cerrahlarına yönlendirmek gerekiyor.
Kalp damar cerrahisine yönlendiriyoruz. Hı hı. Yine menopoz döneminde bu riskler artıyor. Yine kardiyolojinin kapısını bu konuyla da ilgili bir çalsak iyi olur.
Evet, bütün kadınlar bize gelsin. <laughs>
<laughs> Ya menopoz döneminde aslında bence kapı kapı bütün e, alanları bir gezmekte fayda var gerçekten. Hazırlıklı olalım. Yani östrojenin çekilimiyle nereler yıkılacak bir görmekte, değerlendirmekte fayda var ki çektirtmeyeceğiz o östrojeni.
Hmm.
Evet, çektirmeyeceğiz.
Pınar H R T verecek.
Çünkü şey çok acayip yani hakikaten her kadının östrojen çekilme şikayetlerini o kadar farklı yaşıyor ki hani kimsenin de alnında yazmıyor ki hani bunun kalbinde sorun çıkacak, bunun kemiği eriyecek yani hani.
Farklı oluyor değil mi? Evet. Ya ben onu şöyle söylüyorum. Kimin bir zayıf noktası varsa, işte bizim ailemizde bu kemik erimesi ise, benim genetiğimde kemik erimesine yatkınlık varsa o çekildiği anda benim kemiklerim yıkılıyor. Ama kalp damar sağlığı bizim ailede sorun değil. Benim o yönüm güçlü. Yani işte bunu bilmiyoruz. Aile öyküsü belki bir tık hani bunu söyleyecek.
Evet, evet. Ama işte hani yıkılmasını bekledikten sonra belki işte evet yani o saatten sonra verdiğim bak kemik eridikten sonra hiçbir hormon yerine koymuyor yani vah gidene.
Beklemeyelim. Beklemeyelim. Evet, aynen.
Belki kalp sağlığı için de öyle. Şimdi o damar tıkandıktan sonra niye açacağım diye uğraşıyorsun, tıkanma baştan hani.
Öyle tabii, evet.
İşte büzme damarı al hormonunu, işte kolesterolüne bak, hani niye ziyan ediyoruz emeklerimizi gibi oluyor. Yani o yüzden de aslında hormonu kullanacağız, sağlıklı yiyeceğiz, sağlıklı
Kadın doğumunda uygun
Genel
içeceğize geleceğiz gene.
görüldüğünce.
olarak bizim Türk toplumumuzun zaten bir yaklaşımı, yani bize bir şey olmaz bakışımız var. Ama inşallah bu programlarla bunu kıracağız. Yani koruyucu hekimliği ön plana çıkarmak gerekiyor.
Evet evet. Çıkarmamız gerekiyor. O zaman variste şöyle bir şey daha. Korunmak için neler yapmalıyız? Antivaris.
E, ayakta fazla kalmayacağız. E, sigara içmeyeceğiz.
Mesela varis çorabı giyecek miyiz devamlı? Hani
Devamlı giy- giymeyeceğiz. Ee, eğer ayakta kalmak durumunda kalıyorsak, hani bunun tabii dereceleri var. Düşük, orta, yüksek basınçlı.
Evet, bunu belki kalp damar cerrahisine hani giderek bir şüphemiz varsa.
Ee, evet, hani bazı özel durumlar, işte ameliyat sonrası dönemlerde antiembolik çoraplar gibi böyle özel çoraplar giyiliyor. Ee, hani hani kişi özelinde değerlendirmek gerekiyor.
Evet, belki günlük şikayeti varsa daha çok hani ağrıları falan azaltıyor varis çorapları.
Hı hı. Egzersiz de çok önemli.
Tabii evet, spor da onu unutmayalım.
Yani damarların etrafındaki kasları güçlendirmek açısından düzenli egzersiz yapmak çok önemli.
Hı hı. Evet, şu pompa hareketi, yani o e, toplar damarlar kendi kendine kasılıp büzülmüyor. Daha çok onlar kassız bir şey. Onun etrafındaki kasları güçlendireceğiz ki orada bir pompa hareketiyle kalbe geri göndersin. Kaslarımızı da koruyacağız efendim. Bunu da çok konuştuk. <laughs> e, menopoz döneminde kaslarımız da çok kıymetli. E, tedavi seçenekleri nelerdir variste? Bir de onu sorarsak.
Ee, tedavi seçenekleri e, girişimsel olmayan tedaviler var. Skleroterapi dediğimiz köpük tedavisi gibi e, ya da ameliyatlı çözümler söz konusu olabilir.
Hı. Hı hı. İlaçlar kullanılıyor bazen ama sanki çok da bir yere varamıyor muyuz onlarla?
E, ben ilaç e, kullanıp da varislerin e, iyileşen <laughs> bir hasta görmedim.
İyileşen
Sadece ilerlemesini engelliyor bence.
engelleyebilir. Evet.
Yani olmuş olana bir faydası olduğunu görmedim.
Hı hı. Bir de belki işte e, düzenli kullanmak da zor ya. Yani düşünsene aylarca yıllarca bir ilacı belki de kimse düzenli kullanmıyor. <laughs> Onun yüzünden de görmüyor olabiliriz.
O da olabilir.
Yani benim soracaklarım bu kadar efendim. Aklınıza gelen bir şey varsa, sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa Feyza Hanım.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Koruyucu hekimliğe çok e, vurgu yaptın.
Çok, çok.
Evet, çok çok önemli.
<laughs>
Özellikle kalp damar sağlığında, yani bu kadar sık bir ölüm nedeni olan konuda kalp damar sağlığımızı koruyacağız.
Evet.
Nedir? Her programın sonunda neredeyse dönüyoruz. Bol su içeceğiz.
Evet yani hep aynı.
Ama olay bu gerçekten. Yani hep aynı yere bağlıyoruz ama olay bu arkadaşlar gerçekten.
Sonunda şey hep aynı yere bağlıyorlara geleceğiz ama evet.
Yani kendimize bakacağız. Bunun başka çıkış yolu yok. Yani kısa diyetlerle işte bir ilaç içeyim mükemmel olsun. Hayır. Bu bir emek işi. Vücudumuza emek emek bakacağız değil mi? Aynı şeyler.
Kesinlikle öyle.
Ben, ben meme için de kalp, bağırsak için de aynı şeyi anlatıyorum. Sen şimdi anlatsan kalp damar sağlığı için aynı şeyleri söylersin. Sen bir gebeye aynı şeyleri anlatıyorsun.
Makarna pilav düşmanımız, egzersiz yapacağız.
Aynen, yani bol su içeceğiz, güzel uyuyacağız. Sağlıklı beslenmeye çalışacağız. Mümkün olduğunca işlenmiş gıdalardan uzak duracağız. Yapabildiğimizin en iyisi kadar spor yapacağız. E, olay bu yani. Hani bakacağız kendimize. Tamamdır o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz bize katıldığın için bugün.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Hoşçakalın.